Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısına hoş geldiniz. Kurtuluş mücadelemizin başlangıcı olan 19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı milletimizle birlikte gerçekleştirdiğimiz birçok anlamlı ve özel etkinlikle kutladık. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ayrıca 161 yıl önce ana yurtlarından sürgün edilen Çerkez kardeşlerimiz ile sürgün edilmelerinin 81. yıl dönümünde Kırım Tatar Türk'ü soydaşlarımızın acılarını paylaşıyor, hayatını kaybedenlere bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Kıymetli basın mensupları, ülkemizin savunma ve güvenliği için var gücüyle çalışan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, başta terör olmak üzere ülkemizin birlik ve bütünlüğüne yönelen her türlü tehdide karşı mücadelesini azim ve kararlılıkla sürdürmektedir. Terör örgütünün eylem ve hareket kapasitesinin tamamen sıfırlanması için devam eden operasyon ve arama tarama faaliyetleri kapsamında son bir hafta içerisinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan 4 PKK'lı terörist teslim olmuş, Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nde tespit edilen teröristlere ait mağaralarda çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirilerek kullanılamaz hale getirilmiştir. Üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda ise hafta boyunca ikisi terör örgütü mensubu olmak üzere 146 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar sınırlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 2179 olmuştur. Son bir haftada engellenen 1443 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde hudutlarımızda engellenen kişi sayısı da 33.627'ye ulaşmıştır. Yine bu hafta içerisinde Van hudut hattında yapılan arama tarama faaliyetinde yaklaşık 13 kilogram uyuşturucu madde ele geçirilmiştir. İstikrarın tesisi ve sığınmacıların gönüllü, güvenli ve onurlu bir şekilde geri dönüşlerin sağlanmasına yönelik çalışmaların sürdüğü Suriye'deki harekat bölgelerinde mayın, el yapımı patlayıcı ile tünel tespit ve imha faaliyetlerimiz aralıksız devam etmektedir. Egemenlik ve toprak bütünlüğünü desteklediğimiz Suriye'de kalıcı güvenliğin sağlanması ve Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin artırılması yönelik yakın işbirliğimiz kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda Savunma ve Güvenlik Genel Müdürümüz Başkanlığındaki askeri heyetimiz 20 Mayıs'ta Suriye'ye ziyaret gerçekleştirmiştir.
Suriye Savunma Bakanı tarafından kabul edilen heyetimiz, askeri işbirliği ve koordinasyon konularında görüş alışverişinde bulunmuştur. Kıymetli basın mensupları, 7 gün 24 saat esasıyla terörle mücadelesini ve sınırlarımızı korumayı sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, bölgesel ve küresel barış ve istikrar için uluslararası misyonlar ile dost ve müttefik ülkelerdeki eğitim, danışmanlık faaliyetlerine de başarıyla devam etmektedir. NATO Müttefik Dönüşüm Komutanlığı'nca düzenlenen NATO Çoklu Ortam Harekatı Konferansı, muharebenin geleceğini keşfetmek, harekat alanını şekillendirmede çoklu ortam harekatlarının rolü temasıyla Genelkurmay Başkanlığımızın koordinesinde 21-22 Mayıs'ta Ankara'da icra edilmektedir. 18. Balkan Ülkeleri Genelkurmay Başkanları Konferansı 27-29 Mayıs tarihleri arasında Sayın Genelkurmay Başkanımızın ev sahipliğinde İstanbul'da gerçekleştirilecektir. Balkan ülkeleri arasında dönüşümlü olarak icra edilen bu konferansa 10 ülkenin Genelkurmay Başkanı ile NATO üst düzey komutanlarının katılması planlanmaktadır. Öte yandan 15 Mayıs'ta Sayın Cumhurbaşkanımızın Ukrayna Devlet Başkanı ile Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştirdiği görüşmeye refakat eden Sayın Bakanımız, 16 Mayıs'ta Ankara'ya resmi ziyaret gerçekleştiren Katar Savunma Bakanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler gerçekleştirmiştir. 17 Mayıs'ta beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ve OYAK Genel Kurulu ile Anıtkabir'i ziyaret eden, ardından OYAK'ın 65. Olağan Genel Kurulu'na katılan Sayın Bakanımız, 19 Mayıs'ta yine Komuta Kademesi ile birlikte 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamalarına katılmak üzere Samsun'a gitmiştir. Bu kapsamda ilk olarak Gençlik ve Spor Bakanımız ile Samsun Valiliğini ziyaret eden Sayın Bakanımız, 17 Mayıs'ta İstanbul'dan hareket eden ve Bandırma vapurunun rotasını izleyerek 19 Mayıs'ta Samsun'a ulaşan TCG Anadolu gemisinde yer alan Harp Okulu öğrencilerimiz ile 81 ilden gencimizin de katıldığı ve ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş mücadelesini başlatmak üzere Samsun'da ilk adımı attığı Tütün İskelesi'ndeki törene iştirak etmiş ve gençlerimize hitaben bir konuşma gerçekleştirmiştir. 20 Mayıs'ta Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen NATO Müttefik Dönüşüm Yüksek Komutanı'nı kabul eden, aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Komisyonu Başkanı ile bakanlığımızda bir araya gelen Sayın Bakanımız, 21 Mayıs'ta ise Genelkurmay Başkanımızın davetlisi olarak ülkemize gelen Kazakistan Genelkurmay Başkanı'nı kabul etmiştir. 16 Mayıs'ta resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Özbekistan Genelkurmay Başkanı ile ikili ve heyetler arası görüşmeler yapan Sayın Genelkurmay Başkanımız, 20 Mayıs'ta ülkemize gelen NATO Müttefik Dönüşüm Yüksek Komutanı ve beraberindeki heyetle Genelkurmay Karargahı'nda bir görüşme gerçekleştirmiş. 21 Mayıs'ta resmi davetlisi olarak Ankara'da bulunan Kazakistan Genelkurmay Başkanı ile bir araya gelmiştir.